Merhaba, benim adım İnci. Gazipaşa İlkokulu'na gidiyorum. dört I sınıfındayım. Öğretmenimin adı Özge Tamerer.
Merhaba, benim adım Hüseyin. Gazipaşa İlkokulu'na gidiyorum. dört I sınıfındayım. Öğretmenimin adı Özge Tamerer.
Merhaba, benim adım Sümeyye. Gazipaşa İlkokulu'na gidiyorum. dört I sınıfındayım. Öğretmenimin adı Özge Tamerer.
Merhaba, ben Rüzgar. Öğretmenimin adı Özge Tamerer. Gazipaşa İlkokulu dört I sınıfı öğrencisiyim.
Merhaba, ben Safiye. Öğretmenimin adı Özge Tamerer. Gazipaşa İlkokulu dört I sınıfı öğrencisiyim.
Merhaba, ben Ertuğrul. Öğretmenimin adı Özge Tamerer. Gazipaşa İlkokulu dört I sınıfı öğrencisiyim.
Merhaba, ben Elif. Öğretmenimin adı Özge Tamerer. Gazipaşa İlkokulu dört I sınıfı öğrencisiyim.
Merhaba, benim adım Mahmut. Gazipaşa İlkokulu'na gidiyorum. dört C sınıfındayım. Öğretmenim adı, öğretmenimin adı Özge Tamerer.